Takip ediyoruz.
Ya abi çok saçma ya.
<laughs> Oğlan kanka öldü.
Evet, bu o.
Öldürüyor.
Evet.
Kapanıyor bak, kapanıyor. Kapanıyor diyorum sana.
Lan gitsene o zaman, adama bak.
Öldük ki.
Gel gel hadi gel. Beyler gel.
Öldük şu arada.
Ne çıkartısız.
8 yılda.
<laughs> 8 yılı diyor hala ya.
<laughs>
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 Lan tava aldım yanlışlıkla yerden. Saçmalama.
Aa kılıç atıyor sana. <laughs> Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni PUBG Mobile videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar yıkım ekibiyle birlikteyiz ve ne yapıyoruz? Geçmişe bir gidiyoruz, maziye gidiyoruz ve unicorn kıyafetimizi giyiyoruz ama 4 kişi de bir takımda full unicorn olursa arkadaşlar bugün onun challenge'ını yaptık. Biliyorsunuz artık dikkat çekiyor. Herkesin eğimi iyileşti oyunda. Bu tür kıyafetler bir yandan dezavantajlı olmaya başladı. Aslında o kadar da dezavantajlı bir kıyafet değil fakat renk bakımından arkadaşlar dikkat çektiği için çok kullanamıyorum bu ara. Ama elimden geldikçe kullanmaya çalışacağım çünkü özlüyorsunuz ara ara. Biz de ara ara böyle etkinlik challenge'lar yapıp sizlere sunacağız. Şimdiden like'ları atarsanız sevinirim. Hadi bakalım iyi seyirler. Kanka buraya inelim.
Hadi.
Beyler. Beyler adam Uzi aldı. İn. İn kardeşim. Lan lan. Aa!
I need a weapon.
Bu nereden çıktı? Bir tane vursa ölüyorum ha.
Şeydi ya.
Uzi'ye bağladı ya. Heh. Aa burada da varmış silah. Beyler ben cam basıyorum. Biraz bekleyebilir miyiz?
Tabii bekliyoruz.
Dalıyorum oraya.
Orada bayağı bir sıkıntı var aynen.
Orada bayağı bir
Kim vurdu beni? Biri gelebilir mi biri? Biri gelebilir mi? Muro gelsene direkt. Serkan buradan ayrıl ha. Aynen süpersin.
şey attım size ya. Hı.
Süpersin. Muro sen git. Ay Muro. Lan Muro niye bıraktın lan? Muro niye bıraktın? Gel.
Yaptım bakıyor.
Gel Muro. Hocam, hocam dur burada.
Şuraya molotof atayım edeyim de.
Hayır.
Ya ben geçtim.
Ersin abi.
Muro git.
Ya hayır ya.
Ya Muro niye bırakıyorsun ya? Oh. Memo o para benim Memo.
Aynen kardeşim. Biraz bekleyeceksiniz.
Bakayım bir.
Ver bir AWM be. Biraz almak isteyen varsa.
Alırım.
3x bıraktım.
3 mü? Nereye bıraktın hocam?
Hı hı. Memo almış olabilir.
Aldım, aldım, aldım.
Hı.
Abi.
Ya ortada yok ki Memo otomatik almış sen. Senin karakter alışmış ya. Çalıyor.
Haydi.
<laughs>
Burada.
Beyler bana yumruk atma.
Alalım mı şuna? Kaçmadan.
Arkaya atladı abi.
Atladı.
Arkaya atladı. Burada burada.
Çatıda mı?
Marked a location.
Arkada.
Sinirli. Aa 8x. M24 vardı değil mi?
Hı hı.
Yanıma alayım ya. Ah! Malzeme ambarı gizli anahtar.
Hı.
<laughs> Beyler siz niye kırıyordunuz ya bir yerleri? Söyleseydiniz keşke ya. 8x alacağım da yer yok bunun. Aa kanka susturucu burada. Dur getiriyorum. Bir dakika.
Oy kanka. Harbi mi?
Gel. Aynen gel. Paraya kıydım aldım.
Eyvallah eyvallah. O zaman ben iyisinden bir komp alayım şu topladığım parayla.
Al bir tane daha susturucu. Bir tane daha susturucu. Oy eyvallah.
Beyler komp çalındı beyler.
Bir de şey alsana kanka, tutamak var diyor ondan da al.
Kanka iki para, iki para ver, iki para. Al sana dursun, iki para ver. Bu ne ya?
O ne ses ya harbiden.
Saçmalama.
Ya para alırım.
İki veriyor harbiden.
Hocam.
Tam da böyle ayarlayıp iki atıyor.
Bakayım kaskelek giyin.
Böyle bir şey mi varmış ya?
Bu arada ben bırakacağım ha parayı. Benim bana lazım değil.
Tamam.
Attım 30.
Kaç bırakacaksın?
30.
Serkan abi tutamak da mı alsak ya?
Ya Memo'cum bir durur musun ya?
Hocam siz... <laughs>
<laughs>
Al al Memo. 11 attım.
Oo, oy oy oy.
Yine çektim pahalıları Memo.
Abi şimdi gelsinler.
Bu şatafatlı hayatı sen mi seçtin Memo?
Hocam şu saçma emojiyi yapsana ya.
Abi seviyoruz bu hayatı abi.
Bu ışıklı hayat falan.
Ben de birkaç kalıntı kalmış, onları aldım.
Geliyor. Beyler gel, hazır mıyız?
Bir dakika. Bir dakika şunu bir yapayım. Bu ne yapıyor? <laughs> Evet takip et, takip et hocamızı.
Takip ediyoruz.
Ya abi çok saçma ya.
<laughs>
<laughs>
Nasıl bir şey ya?
Çok kötü ya.
Ya şu önde çeviriyor ya kanka, o çok kötü ya.
Kanka bu sürümcünün gelişmiş versiyonu.
He. Aynen he. Hocam dur ben bir emoji yapayım hocam. Bırak onu. Beyler hazır mısınız? Yapıyorum.
Hazırız.
Hazırız.
Bak bunu takip et.
Bir daha yap. Şimdi takip ettik seni. Aynı anda oldu.
Memo niye ortaya girdin?
Memo çık oradan Memo. Heh.
Çık oradan.
Kenara geç.
Çık oradan. Neden?
Çık oradan, güneş gidiyor.
Bekle geliyor. Aa yapamadım. Ha.
Takip edemiyoruz.
Aa hocam yapamıyorum. Ha. Bak 4 AWM mi?
Uy.
Lan bedavaya getirecektik ya.
Bir daha yap, bir daha yap.
Bak bedavaya getireceğiz onu.
Memo takip edemiyor.
Kanka peş peşe yapsana. Peş peşe yap.
Memo.
Peş peşe yap. Peş peşe yap.
Ha peş peşe mi? Tamam tamam.
Aynen şimdi yap bozulmadan.
Yaptım.
Ha tamam.
Evet, şimdi good oldu ha.
Oy.
Millet savaşıyor da ölüyor ölüyor.
<laughs>
<laughs>
Oo, dövüşüyoruz.
Oo, nasıl birbirimize daldık ha.
Oy. <laughs> Tamam hadi gidelim ya kanka.
Hadi gidelim. Araç var mı?
Match var.
Bakarız. Kanka önde araç.
Marked a location.
Lan durun lan.
Yakala yakala yakala.
Durun lan durun lan.
Çok güzel. Orada biraz duraksaması iyi oldu. Önümüze geçip vuramayacaklar bizi.
Kardeşim. Biz ama bak fight'a geliyoruz. Bir durur musunuz? Alo.
Drop'a gittiler.
Ver turboyu. Kanka biz bunlara yetişemeyeceğiz ya. Yine mi köprü yapacak bunlar?
Burada belki bir takla atmış. Sol aşağıda.
Bunlar değil kanka zaten. O adamın yerinde olmak istemezdim ya. Yazık ya.
Kanka uçurumdan aşağı atladı.
İntihar etti.
Kanka araçtan inmiş olmasın.
Sarayın da patatak ya. Crazy 56.
Crazy 56 ah be.
Bunda ne var bu kadar değerli olan? Bir bakabilir miyiz? Ne bu yani? Bu kadar kaçmanı sağlayan şey neydi? 4 fişek.
Galiba canlıydı abi.
Hadi. Ama bir şey bence saklıyordu.
Marked a location.
Oy ama sandığıma bakın. Fişek var mı? Oy MG mi? Yok. M4'müş. Evet. Fişek çıkmadı. Köprüde ne ya var? Bir dakika M24
Marked a location.
Adam var da.
isteniyor galiba.
Bot mu adam mı?
Bot olabilir ha. Gidiyor dümdüz.
Geri git.
Abi gidiyor. Bak gördünüz.
Ben böyle bir şey yaptım ama kafa gitti artık ya. Vallahi vurmak istiyorum. Şuradan uzaktan patlatayım direkt.
Lan.
Beyler.
Yaşıyor mu hala adamlar?
Son bir, son bir burada.
Ağaç
Marked a vehicle.
Arabanın arkası.
arkası, araç arkası beyler. Aldınız onu. DBS de geliyor. Yattı yere kalktı.
Marked a location.
Yattı yattı yattı.
Marked a location. Help!
Yat kalk yapıyor habire bak. Yat kalk yapıyor şurada.
Marked a location.
Yani.
Helal helal.
Mermim bitti.
Beyler adam ne yapıyor biliyor musun? Bir tanesi kılıcı hiç bırakmadı, bir tanesi tarıyordu ha.
Aynen aynen.
Değil misin?
Evet. Burada tam arabanın bu
Hareketlere bak.
Marked a location.
ucunda adam onu
Abi onu
Thank you.
supportluyordu bildiğin ha.
sana bir şey söyleyeyim mi? Onu Baladere yaptı, haberin olsun.
Bak o da olabilir. Belki indiğinde eline kılıç da inmiş.
Kılıcı çekti. Kılıcı çekti abi.
Elinde kalmış olabilir.
Sonradan çekti.
Ama var ya hiç bozmadı ha. Böyle bildiğin biraz böyle kaldı yani.
Mavi mumyadan bahsediyorsun değil mi?
Evet.
Ben 3x üstlerinde açık onlar izliyordum abi.
Beyler bunlar niye taramıyordu ya? Ben fight bitti zannettim ha, biliyor musun?
Thank you.
Yoksa bak burada dururdum ha. Tam burada dururdum.
Ama adamlar
Burada bayıldınız.
Ersin AWM.
kılıç açtı kılıç.
AWM var.
AWM mi? Değdi o zaman bu fight'a.
AWM Groza. Direkt kombini alabilirsin.
Kombin yapayım ben.
Evet direkt kombin yap yani.
103 para çıktı adamdan. Beyler.
115'te bende var. Oo, iki fişek.
Gidelim fişekleri çekelim kanka.
Çekelim kanka.
Oyun bitti abi son 5.
Bizim araç ne durumda?
Kardeşim fullleyin. Fullleyin beni.
Mükemmel.
Ersin fişek alalım mı marketten?
Alalım hocam. Bende ne kadar var? Bende 99 var.
Tamam 3 tane alıyoruz.
<laughs> 3 tane mi?
Memo kaç var sende?
Yeah.
103 abi.
103. Tamam 3 tane alıyoruz. Oo şu drop'a baksam mı ya?
Çok iyi.
Benim yelek pert ya.
Hocam git baksana bir. Şuradan alayım seni.
Abi 3 tane fişek atacağız. Beredeme çağırmayalım ya.
Biz onu muhtemelen atmayacağız. Öyle gezeceğiz. Neyse drop almışlar ya.
Hocam gel hocam.
Beredeme mi çağırsak o zaman?
Siz bilirsiniz.
Kanka ne diyorsun?
Ya ne beredemesi ya. Bilmiyorum. 4 tane olsun bari.
3 tane beredeme.
3 tane olmaz kanka.
4 yok kanka.
Ben genelde beledeme çağırıyorum da.
4 yok mu? Muro'da da 100 para var kanka.
Muro nerede para? Memo abi sana 1 lira verdi ya, ne yaptın onu?
O 1 liradır ya abi hala.
<laughs>
Başka da param yok vallahi.
Evet.
Beyler bana para verin.
Beyler ben fişeği
Alamıyorum efendim. 1 lira var.
Kanka ben bir tane fişeği çekiyorum.
aldım.
I got
Verdiniz mi?
7 parayı bırakıyorum.
supplies.
Vermediniz. Heh. Tamam. Tamam ben bir fişek çekiyorum. Biraz mermi alıyorum.
Neyse şu çocuğa da 1
Biraz.
Marked a location.
lira verir misin?
Hocam 11 lira kaldı.
Muro git al cebine koy.
<laughs>
Evet.
Has, has, harçlık biriktiriyorum abi.
Kaldı 88 lira Muro.
<chuckles>
Aynen 12 lira var şu an. Oo, şey buldum ha para.
Ben çağırıyorum o zaman.
Rengi mi değişti ya?
Para buldum. 30.
Gel gel kanka, gidiyoruz gidiyoruz.
Ejderha hediyesi.
Kanka çağırayım.
Memo gel gel. Gel biraz daha yaklaşalım ya. Alan uzağız.
Beledeme mi?
Aynen çağır gelsin abi.
Ya Memo uzağız. Hain Memo.
Yavaş yavaş gideriz.
Uzağız kardeşim.
Gitmeyecekler.
Şimdi fight'a gireceğiz.
Aha drop gelmeyecek bunlara.
Bu alan çok vuracak bu arada ona göre.
Yok.
19 saniye. Hadi.
Evet. Memo'cum sana gel diyoruz kardeşim.
Ya o artı bir de kapanması var.
Uzaz.
11 19.
Hallederiz.
Kanka yetişmez.
Hallettik onu.
Yetişmez. O ineyim diyene kadar zaten 25 saniye geçiyor. Baksana uçaklar bile gelmedi kanka. Hadi kardeşim at ya. 53 saniye kanka.
E niye attın? Adama bak.
Yeah, bir şey denedim.
Şöyle olmaz, böyle olmaz. Hem kendisi atıyor, başımızı belaya sokacak burada. Ben havada beledeme bineceğim kardeşim. Kendinize iyi bakın. Oy hocam. Yapayım mı?
Hı.
Öldük. Öldük. Beyler.
Ölürüz ha.
Ölürüz ölürüz. İnmez o. İnmez o, ölürüz bak size söylüyorum.
Kanka şöyle yetişsem.
Öldük bu arada beyler.
Harbiden hocam şöyle bir yetişsek ne olurdu ya. Lan bin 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 bin. Bu alan mı ya kanka?
Onu vurmaz
Oğlan kanka
Bu o alan.
aynen.
öldürüyor.
Evet.
Kapanıyor bak, kapanıyor. Kapanıyor diyorum sana.
Lan gitsene o zaman, adama bak.
Öldük ki.
Gel gel hadi gel. Gel gel.
Öldük şu arada.
Birisi beledeme alsın ya.
Çok sıkıntı.
Muro. Aldın gel. Hocam alana girsene. Aldık kanka ya.
Andayım ya.
Aldık işte. Yani.
Kanka bir tanesi indi bak daha bak. Öbürü daha yeni iniyor.
Muro vurmuyor zaten ya.
Aldınız ya. Aldınız, vurmuyor kardeş. Ben buradan bakıyorum ya.
Muro bas sargıyı bak, biz alana bile girmedik daha, gel.
Çok az. Vurmuyor.
Bak hala alan dışıyız Muro'ya bak görüyorsun.
Muro önden beredemeyle git adamlara kafa at.
Muro onu getir.
Ama inme araçtan.
Diğerini de alsana. <laughs> Böyle sargı verin getireyim lan diye be.
Yok artık abi.
Sargı verin getireyim.
Gidelim beraber gidelim ya. Ben giderim. Bir kişi daha gelsin
Sargı var mı?
Kanka
benimle.
Heh.
Sargı 3 tane var.
hadi gidelim. Hadi gidelim.
Alan dışına çalışıyoruz.
O zaman 2 kişi gidin.
Sargı bırakayım mı? Heh.
2 tane belediye
Tamam
Muro sargı ver
var.
hadi.
Muro.
Şimdi 3 tane bıraktım.
Muro sargı ver.
Al.
Yok abi hiç yok sıfır.
Sargı ver.
3 tane attım.
Kanka.
Kaç tane oldu Memo?
Tamam.
Bende 3 tane var totalde.
7. Sana bıraktım 2 tane bagajda.
Bro bekle beni. Bro burada bekle.
Memo emin misin?
Git bekle. Gitme.
Bustu bas, bustu bas.
Hadi bakalım beraber güzel bir ölelim kanka.
Hadi. Hayır, şurada bir kit döneriz değil mi?
Kanka çatıya düşmüş bir tanesi.
Lan yuh ya. Diğeri nerede? Kanka ben bir kit döneyim. Tamam mı?
Dön kanka.
Çatıdakini indirmeye çalışacağım ben. Abi bu imkansız.
Ben indirsem onu daha iyi aslında.
Emin misin?
Aynen sen ikisine basana kadar. Kanka 8 yıl ya benim, o yüzden dedim.
Aynen. Diğer alana ne kadar var? 41 saniye ha, daha varmış. Hayır kit bas, kit bas, kit bas, kit bas. Araçta basma bence ama.
Ben gidiyorum kanki. Allah'a emanet.
Kanka bu buradan nasıl çıkacak?
Ne mi çıkarttı siz?
8 yılda.
<laughs> 8 yılı diyor hala ya.
<laughs>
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 Mehmet abi ölecek.
Bir kit bas da öyle gel bari. Kanka girdim ya basit. Hala alan dışıyım. Gel gel.
<chuckles>
Ama gel daha bak.
Biraz sargı var mı?
Yok.
Yok abi.
2 tane kitim var da basmayayım diyorum ya. Aa 3 saniye beyler gidelim gidelim.
Bas bas. Kit. Kit 4 tane var. Bas gitsin ya.
Öldük bu arada beyler.
Bas.
Yok yok kanka bu alan vurmuyor. Bas gaza kanka.
Memo geldin geldin ya.
Bu alan vurmuyor derken.
<chuckles>
Bu alan değil. Oy Memo
Bu alan var ya bir kafa yok
Marked a
alandasın.
eder.
location.
Beyler 4 ve 4'üz bu arada, haberiniz olsun.
Ciddi misin? Lan adamlar diyecek psikopatlara bak diyecekler.
Adamların bilgisayarı öldü şu an. Bak sağlı sollu hepsi bir yerde yatıyor.
Acaba hangimizi tarayacaklar? Bak biri çatıda yatıyor.
Marked a location.
Ben full kanka gezelim, full tarasınlar.
Marked a location.
Kanka adamlar alan dışı.
Ah be.
Kardeşim selamünaleyküm.
Aynen. Ama bu tarafta durun, bu tarafta durun. Adamları dışarıda tutalım. Benim olduğum yerde durun. Lan 4 vs 4 müyüz?
Yani
Galiba.
Kanka adamlar alan dışı. Burada gezin ha, burada gezin. Dur dur ezeyim onu. Dur ezeyim.
birine vurdum.
Bekle ezeyim onu. Lan Muro çekil.
Oha bizim belediye patlayacak lan.
Patlayacaksın. Hain Muro. Nasıl tarıyor beni? Aha bir alan dışı yapacağım ben ha. Beyler lan vurmayın. Vurmayın adamları, vurmayın, yazıktır günahtır ya.
Abi şu duruyor. Burası duruyor.
Marked a location.
Bir kişi mi kaldı?
Evet bir.
Hayır bir değil, burada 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 burada.
Az da bomba atıyorum ya.
O zaman iki mi? Tamam güzel.
O baygın kanka.
Burada gördüm mü? O değil o değil. Allah Allah.
Hani o baygın.
İki var şu Ersin tek bu.
Marked a location.
Benim bildiğim kadarıyla bak. Buna sıkmayalım.
Hocam nasıl tek? 3 yazıyor şu an.
Ersin şura baygın.
Marked a location.
Bak şu büyük üçlü.
Tamam. 2 baygın var mı?
Atladı aşağı. Bilmiyorum ki anlamadım.
Sıkmıyor bize, gördün mü? Sıkmıyor.
Şunu çekeyim abi kafa karışmasın.
Bize sıkmıyor şu an.
<chuckles> Abi dursana.
Lan Memo. Memo git şuradan.
Atsana.
Bazen çarpıyor da.
Tamam bu.
Abi bak şimdi abi ne yapacağım adama. O vurdu.
Var var canı var canı var.
Help!
Lan tava aldım yanlışlıkla yerden. Saçmalama.
Aa kılıç atıyor sana. <laughs>
<laughs> Ha geri çıkacak yukarı çıkacak ha.
Lan yine oraya mı çıkacak?
Taktik abi.
Çıkamıyor da.
Canı bir.
<laughs>
Ulan tavayı fırlattım ölmedi ya.
Adam çok rahat ya. İniyor aşağı geri yukarı çıkmaya çalışıyor.
Ulan adamlar 4 kişi. Burada pusu atmışlar ha bize. Beyler görüyor musunuz? Allah'tan 3 beledememiz var ha. Pusuya bak. Memo sen nasıl getirdin lan o aracı oradan? <laughs> Bir de diyor 8 yıl aslında diyor.
Kardeşim hayır.
<laughs> Şüpheli 8 yıl.
<laughs> Videomuz bu kadardı.
<laughs>
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.